Arkadaşlar selamlar. Minecraft'ta bugün taş çıkartacağız ve kırık taş patronu olacağız. Videoya geçmeden abone olursanız çok sevinirim. İyi seyirler. Kırık taşı projelerimizde çok fazla kullanıyoruz ve sürekli madene gidip aramak zor oluyor. Bunun için bugün bir çözümümüz var. İşte kırık taş jeneratörü. Hayır, bunu yapmayacağız tabii ki. Sadece buraya bir kırık taş jeneratörü yapmak için gelmedik. Bugün bir kırık taş farmı yapacağız. Otomatik bir farm. Kendisi çalışacak TNT çoğaltıcısıyla. Şimdi gördüğünüz benim yaptığım bu şekli yapıyoruz abi. 1, 3, 5, 2 tane 7. Sonra bu yapıyı ortaya çıkartıyoruz. Bir çeşit mouse click'ine benziyor ya da ok şekline benziyor. Sonra buralara tam koyduğum yerlere birer tane basamak atıyoruz. Basamakların üzerlerine birer tane su atıyoruz. Sonra bu üçlünün ortasına da su atıyoruz. Sonra buraya geliyoruz. Buraya bir tane tuzak kapısı atacağız. Şu şekilde. Sonra burayı 3 genişliğinde kaç tane sandık koyacaksak kazıyoruz. Derinliği de 3 olacak. Bu kadar yeterli galiba. Buradan sandık alalım. Bu ne alacağız? Ve bir depolama alanı yapıyoruz. Güzel. Belirli bir alanı depolama alanı yaptıktan sonra ilk bölgeye 2 tane, geri kalan yerlere bir tane cam atıyoruz. Sonra da su atıyoruz abi. Bu su taşıyacak düşen malzemeler. Olayı bu. Şimdi bizim yaprağa ihtiyacımız var. Bu adım önemli. Buraya 2 tane, bir tane boşluk. Buraya 2 tane. Buraya, buraya ve bu şekilde çaprazında bir tane boşluk kalacak şekilde aslında yaprak atıyoruz.
Ve bu şekli ortaya çıkartıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bu şekil önemli. Burası bizim kırık taş jeneratörümüz olacak. Sonra bunu 4 yüksekliğine çıkartıyoruz. Hepsini. Ortadaki hariç. Tamamdır. Tamamdır. Yapraklarımızı dizdik. Şimdi bunların hepsinin içine su koyuyoruz. Olay da şu, biz TNT attığımızda bunlar patlamayacaklar. Çok güzel. Ve burada su kaynağı olacak sürekli. Tamamdır. Şimdi ben suları atayım, geliyorum. Bütün suları yerleştirdikten sonra lava ihtiyacımız var. Su bir şekilde halledilir ama lava çok ihtiyacımız var. Bunu her adımda yapacağız. Önce ikinciye, sonra 3 ve dördüncülere. Bu şekilde bir destek alarak kumla, camla, ben camla gösteriyorum ama toprakla da olur. Kumla olmaz, toprakla olur. Destek alıp ikinci, üçüncü ve dördüncü sıralara lav atıyoruz. Tamamdır. Bunu sadece kenarlara yapacağız tabi. Ortayla bir işimiz yok bizim. Çok güzel. Geri kalanını da yapayım. Geliyorum. Evet, işimiz bittiğinde jeneratör buna benzeyecek. Şimdi bu farmı yapan orijinal arkadaş aslında daha karmaşık, zor bir redstone sistemi yapıyordu. Ama ben o şekilde yapmayacağım. Basit bir TNT çoğaltıcısı atacağız bunun üzerine. Yalnız bunu sağlayabilmek için şu ortaya koyduğumuz suyun etrafına 4 tane obsidyen atıyoruz ki TNT suyun içine düşmesin. Sonra buradan 10 yüksekliğe kadar bir yer yapacağız. Hatta şeyden yapalım. Şuradan yapalım.
Tamamdır. Buraya TNT çoğaltıcısını yapacağım şimdi. Şimdi TNT makinesini yapacağız. Bakalım doğru mu yapıyorum? Evet. Buraya TNT tam düşeceği yere ve bu şekilde. Sonra slime'ın arkasına bunu yapacağız. Dur. Şu şekilde olması lazım ama emin değilim. Bir saniye geliyorum. Buraya bir tane şey atacağız. Şunun üzerine. Bunu atacağız. Sonra bunu yapıyor olmamız lazım. Tamam, bu şurayı önce şey yapalım. Tam blok, inşaat bloğu koyalım buraya. Yapışkan piston. Evet, tamam. Bu şekilde hep karıştırıyorum. Şimdi bir tane şalter alırsam ve şaltere basıp atarsam çalışacaktır. Gördüğünüz gibi yükseklik hala biraz fazla olmuş ama bakayım bir. Güzel güzel içine düşüyor. Şurayı kırıyor. Burayı nasıl kapatırız? Tekrardan yaprak alırız elimize. Buraya da su koyarız. Bakalım içine doluyor mu? Evet, birkaç tane atmış ama şey kırıldığı için biraz dışında kaldı. Şimdi tekrar bir deneyelim. Nereye aktı bunlar? Abi gelmedi. <laughs> Tam bu şekilde çalışıyor şu anda gördüğünüz gibi. Gelmeyince lan dedim çalışmıyor mu, ne oluyor? Buraya bir saat kuracağız şimdi. Ya da siz istediğiniz bildiğiniz bir redstone devresi varsa kurabilirsiniz. Ben saatli devreyi kurdum ve çalışması da hoşuma gitti.
Çok büyük yaptık da neyse. Bir tane karşılaştırıcı alıyoruz. Bir tane yineleyici alacağız. Ve redstone tozu alacağız. Şaltere yine ihtiyacım var. Bir tane de tam bloğa ihtiyacım var. Bu şekilde koyuyoruz abi. 3 tane yineleyiciyi son tike alıyoruz. Karşısına da aynı şekilde dönüşüne şu şekilde koyuyoruz. Bunu açıp bunu saldığımız zaman belirli aralıklarla TNT yollayacak. Hızlandırmak istersek şunları 2 tike indirebiliriz. 2 tane indirebiliriz ama 3 daha iyi gibi. Dediğim gibi TNT'yi çok hızlı atıyor bu sefer de. Tik sayısını belki biraz azaltabiliriz. Ama depolanması falan için de biraz zaman geçeceği için bu sayı iyidir. 3 tik. 3 tane yineleyici. Son tikte güzel, verimli bir farm. Bu arada hani biz saat devresini yaparken 2 stack birikmiş. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Şurası kırılmıyordu ama burada kırıldı. Sizde de kırılırsa buraya bir tane daha yaprak atıp içine su koyabilirsiniz. Bu şekilde kenarda birikmez ya da basitçe şuraya cam da atabiliriz. Bu camları 2 bloğa da çıkarabiliriz. Evet, çok güzel bir farm. Biz de dün yayında yaptık bunu, canlı yayında. Hardcore dünyamda. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.